Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere hayatımızdan giden birinin tekrar geri gelmesi için yapılacak olan işlemi anlatıyorum. Bu işlem hayatınızdan giden kişiyi size sevgi ve aşkla geri getirmeye yarayan bir işlem. Bu işlemi yapmamız için aşağıda yazdığımız yerlere isim, doğum tarihi ve anne isimlerini yazıyorsunuz. Üst kısma sizin, alt kısma da, yani üst kısma sizin, alt kısma da karşı tarafın bilgilerini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Bu işlemi yaptıktan sonra 20-25 günlük bir süreçte her şey tamamen yoluna girecektir. Bu arada ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerimize Ercüment Hocam Instagram kanalında, şurada yazdığı gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bize ulaşırlarsa o kişilere ücretsiz yıldızname bakımı yapabiliriz. Ve bizi takip etmeleri şartında yapıyoruz bakımı. Takip eden herkese bu bakımı yapıyoruz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere annenizle ilgili sorun yaşıyorsanız, aranızda sorun problemler varsa bunların kalkması için yapılacak olan işlemleri anlatıyorum. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra annenizin de adını, doğum tarihini, anne ismini yazıyorsunuz. Ve bu kağıdın telefondan ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayardan çıktısını alın. Ve evinizin etrafında bu kağıdı bir yere toprağa gömün. 20 gün içinde güzel sonuçları göreceksinizdir kardeşim. Ve bu işlemi yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından yazın. Ercüment Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazdığınızda hepinize ücretsiz yıldızname bakımını sağlıyorum. Bu bakımda ne görüyoruz? Üzerinizde büyü, muska ya da olumsuz bir şey varsa bunları görüp kalkması için gerekli olan işlemleri sizlere anlatıyorum. Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşın arkadaşlar. Ücretsiz yıldızname bakımında bulunun.